Selam, selam. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz benim bakalım. Bugün dükkanımızı bitireceğiz artık. Çünkü bitirmek istiyoruz. Tabii bitirebilirsek eğer. Hepsini bitiremeyebiliriz. Bu normal bir şey. Kapımızı açalım. Kaç paramız var? yüz otuz sekiz K. Bayağı iyi bir para. yüz elli K'mız oldu bizim. Yürü bakalım. Şu ekranı bir düzelt. Ne diyor? Zemin bir. Bir dakika. Niye ekranım bir bozuldu benim? Bir dakika. En iyi şey hangisi? Şöyle. iki. <coughs> En son ne yaptıydık biz? Bakalım. Evet, şu sinema salonunu açtıydık. İçini yaparken videomuz bitmişti. Evet, bakalım şimdi. Hemen geri kalanını getiren bu videonun. Bu video sevildi. Evet, iki K. Oha! iki K'ya ne verdi? bir K'yı dört iki, bilmem kaç K'ya zaten şey var ya. O. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Para bitti bitti. Ne olacak bizim bu halimiz? Ne yapacağız? Ne çıkacak peki burada? Film aç bari. İyice fakirleştik ya, vardı ya hani bir tane diyordu annesine. Anne biz iyice fakirleştik diye. Cidden iyice fakirleştik ya. Aşağıda abi ben delireceğim. Ekran oynamıyor. Ekrandan dolayı tam anlayamıyorum. Neyse, sıkıntı yok. Evet, gidelim. Gidelim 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 gidelim. Moral bozmayacağız. Projeksiyon satın al. Her şeyi satın alıyoruz bugün. Bir dakika. Seni de satın alalım. Hadi bana para kazandırın. Bak ben buradan çok para kazanmak bekliyorum. Çünkü burada bayağı kazanılır. Size bir şey değil mi? Cidden. Burada güzelce kazan. De sanırım bitiyor artık. Burası bitti bence. Bakalım, güzel. Üçüncü katım bence bitti. Sizce? Patla patla bakayım patla. Evet, şuralar kalmış. Koş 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 koş. doksan üç kat. Ay o ne? Para bitti. Üçüncü kat. İlk görevimiz için siz dışında beni ziyaret edin. Tamam, pekala. Mar parası yok. Devam et, tamam. Şuradaki paramızı alalım. Önce o adamı bir ziyarete gidelim. Bizi çağırdı adam. Asansöre binelim. Fakir değiliz. Patla patla makineyi patla, motoru da patla. Şöyle döndük. Gidelim. Buyur bacım. Ederim. Tamam. Tamam. Bana yardım. Tamam. Tamam, sana yardım edeceğim. İyi complete.
üç mağaza iki. Tamam, önce ikinci kattaki dört hırsızı yakala. Biraz değişik görev. Martin'den bizden böyle bir şey istek ki. Patla patla bak değil patla. Sakın beni örnek almayın. Dört tane hırsız varmış. Buradaki dört hırsız nerede acaba? Hırsız kim? Sen hırsız mısın? Ee, bu, bu ikinci kat. Burada hiç hırsız yok ki. Sen hırsız mısın? Yo, bu da hırsız değil. Abi kim hırsız? Kim hırsız? Kim hırsız dede? Hocam sen hırsıza benziyorsun. Tipinde bir kötülük var. Yok, bu da değil. Hocam kim hırsız? Ah, gördüm hırsızı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir de o dükkana giriyor. Şapkamı çalamazsın. Onlar çok pahalı şapkalar. Bak bak bir de beni döndürüyor. Gel eşek sıpası. Gel lan buraya. Gel lan. Anlamak anlamak. Evet. Kal orada. Pislik. Pislik. Ala ala. Koş, gördüm seni. Eşek sıpası. Gel lan buraya. Aa, gel lan. Gel lan. Neredesin lan? Ana yok la bu. Nerede la bu? Nereyi soyuyorsun lan? Seni var ya. Pis. Tutamıyorum ki. Kontroller kötü annemin telefonunda. Gel. Gel lan buraya. Anlamak anlamak. Ya bir bit artık. Anlamak anlamak anlamak. Git lan. Adam ol. Adam oluyorsun. Senin diğer kardeşin nerede? Hırsız hırsız arıyorum da. Hırsız gören bana haber versin. Nerede lan bu hırsızlar? Oha yüz on dokuz K. Oha ne ara birikti. Bayağı iyi para aldı mı? Nerede lan o hırsız? Patla patla ama gidi. Bak bak sen. Bak ya. Bak gitmiş bir de dondurma olmuş. Git git. Nereye kadar kaçabileceksen. Ama bir dursun bence her adımında bir on saniye. Çünkü yakalanmıyor. Her tarafım hırsız doldu. Hırsızlardan nefret ederim. Benim her şeyimi çalarlar onlar. Bak ya.
Bas, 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 bas. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Bir dur. Şeker çaldım. Şekerlerimi çok seviyorum. Şekerlerimi çalamazsın. Tamam mı? Şekerlerimi. Abi nasıl yakalayacağız? Ee, nasıl sıkıştırabiliriz ki onu? Biraz düşünelim. Gidelim. Evet. Şöyle sıkıştır. Anlamak, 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 anlamak. Çık. Şekerimi kimse çalamaz. Şekerimi çalmaya cüret edemezsin. Gel lan buraya. Sen de mi şekerimi çalacaksın benim? Evet. Sen benim şekerimi çalmadan. Birinci görev tamam. Şimdi üst kata gidiyoruz. Önce asansör. Sonra bu. Sonra bir mağaza. Ne yapacağız? Üç nadir diyor. Mobilya sanırım nadir mi? Nadir bir şey yok. Patla patla makineyi patla motoru da patla. Evet şimdi bir saat sonra. Ay çok pahalı her. Ama buradan daha fazla para kazanacağım. Oha çok güzel oldu. Ama şu niye olmadı ki? Özel bir dükkan değil demek ki bu. Neyse. Yeni mağaza alalım. Giyim güzel. Ah bir oldu sonunda. İnşallah para yeter, inşallah para yeter, inşallah para yeter. Berber mi? İyi ben burada saç falan kestiririm. Güzellik salonunda kestiriyordum fakirlikten. Parayı iyice sömürdük ya. iki bin yirmi dokuz oldu şu. Ne alacağım? Raf. Almayacağım. Hangisi bu? Bu geldi lan. Ben buna gideceğim. Patla patla. Abi bana para lazım acil. Marty'den boş borç isteyeyim bari. Marty bana borç ver. Marty, Marty bana borç verebiliyor. Babacığım, Marty bana borç verebiliyor. Gidelim. Marty borç lazım ya. Marty'nin görevini tamamlayacağım da borç lazım. Para lazım kısacası. Ama ben fakirim, anlamıyor musun? Fakirleştik, kendi fakirleştik bak. Hadi. Adam bitti. Hadi. Bak burada güzel saçlar yok. Bakayım ben bir yüz kıllarını mı? Lan. Neyse güzel bu. Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün ne yiyeceğiz? Pilav yiyeceğiz. Evet. Aç. Aç. Hani bunlardan hiçbirisi şey değil ki. Ginger, Ginger, Ginger. Beni zengin sanıyor buraya. Abi benim buradakilere param nasıl yetiyor ya? dokuz yüz doksan dokuz T L. Burası müzik işi. Abi mük oluyor. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok eğlenceli. Tavsiye ederim oyunu. yüzde yüz tavsiyem var. Eğlenceli ama bu bayağı para istiyor. Dur ben şunu şu dükkanı bir açayım. kırk üç. Çok pahalı abi. Marti'cim sen de çok görev istiyorsun. Beni zengin sanıyor. Şu açalım mağazaları, sonra para geçtikçe elimize şey yaparız. Onda sıkıntı yok. Evet, Ray çatal dükkanı. üçte iki oldu. Şimdi kırk yedi T L birlikte bunu da alacağız. Eğer bu da şey olursa özel dükkan. Marti'ye geri döneceğiz. Bitecek. Evet, bu kadar. Bakayım biraz hızlı birikten paracık. Hadi paracık. otuz dokuz bin. Hadi paracık. beş bin. otuz kırk dört bin yeter. Oo, koltuk satışları iyi gidiyor mu kanki do? Kız. Kız. Oğlum o ne kadar boy lan? Biraz kısal. Evet, şu yediler geldi. Biz de bunu aldık. Şimdi kesin yeter. Ama bunun özel dükkan olup olmadığını nasıl anlayacağız? E bunların takım, bunların hepsi şey, spor mağazası açarım. Ben sportif giyinmeyi severim. E şimdi bana dedi ki bu şey, üç tane güzel mağaza aç dedi. Ha benim üç tane güzel mağaza açmam için bunların hepsini tamamlaman gerekiyor. Ne bekliyorsun benden? Neyse, bu görevi bir dahaki oyuna bakın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.